Bir insan düşünelim. Doğduğu günden beri hep ama hep insanlar için çalışmış, insanlar için savaşmış. Hayatı, devleti, milleti için savaşarak geçmiş. Küllerinden yeniden bir devlet kurmuş. Gerektiğinde asker olmuş, gerektiğinde insanları için öğretmen olmuş. Gerektiğinde vizyoner yapıları ortaya koyacak kişi olmuş. Önderimiz, liderimiz Mustafa Kemal Atatürk. Peki Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuş. Kurduktan sonra da gelecekle ilgili ülkesinin geleceği için birçok yeniliklere imza atmış. Bu arada da bir geometri kitabı yazmış. Şu anda kullandığımız işte açı, çember, dikdörtgen gibi bütün terimleri Atatürk'ün bu kitabından öğrendik. Hatta şöyle bir anısını okudum. Sivas'a gidiyor. Sivas'ta bir derse giriyor. Tesadüfen de ders geometri. Sivas'ta o sınıfta baş öğretmenimiz oluyor. Tahtada geometri anlatmaya başlıyor. Zaviye yerine açı, dalı yerine kenar, müselles yerine üçgen diyor. Bakıyor ki çocuklar yeni terimleri çok daha hızlı ve çok daha güzel şekilde öğreniyor. Yanındaki bakanlara diyor ki bu terimler bundan sonra milli eğitimdeki müfredatlara girsin. Bildiğim kadarıyla milleti, devleti, insanları için bir kitap yazan bir devlet lideri yok. Hele hele 1930-40 arasında hiç yok. Çünkü 1940 ila 30 maalesef dünyada çok büyük kaosların olduğu, devletlerin kişisel egoları yüksek insanlar tarafından yönetildiği dönemler. Ulu Önderimiz milleti için bir kitap yazıyor. Ve o dönemde Türkiye Hatay sorunuyla uğraşıyor. İkinci Dünya Savaşı öncesi birçok ekonomik problemle uğraşıyor. Ama ve lakin işte vizyon bu. Ulu Önderimizin vizyonu önce eğitim, önce insan diyerek Türklerin, Türk gençliğinin gelecekte nelerle karşılaşacağını hissedip onların dünya ile eşdeğer eğitim almalarını sağlıyor. Ulu Önder Atatürk Kurtuluş Savaşı'ndan sonra yanındaki arkadaşlarına diyor ki, Asıl savaş şimdi başlıyor. Türk milletini dünyayla yarışır hale getireceğiz. İlimde, kültürde, vizyonda. Dünya Kitap Haftası'ndayız ve bizim için çok ama çok değerli ve özel olan bu kitabı sizlerle paylaşmak istedim. Lütfen bir göz atın. Atatürk bize ilim ve irfanın ne kadar değerli olduğunu miras bıraktı. Biz de her zaman ilim ve irfandan şaşmayacağız. Bilim geleceğimiz için çok ama çok önemli.